Bit Hero Kripto.
BitHero'nun sunduğu Eurogol başlıyor.
Eurogol'den merhaba, devre arası karşınızdayız. E grubundaki iki maçla bugün grup mücadelesi sona eriyor. Tüm takımlar 3 puanla başlamıştı. Nebil Evren'le birlikte E grubunu konuşacağız. İlk 45 dakikalar sona erdi. Hepsi 3 puanla sıralanıyorlardı. Şu anda ise 4'er puanla sıralanıyorlar.
<laughs>
Nefesler tutuldu. Nebil, her bir takımın birinci olma şansı ve sonuncu olma şansı var.
Tam bir heyecan fırtınası.
Şanssızlığı var.
<laughs>
Hakikaten yazı tura. Bir gol olunca tabii heyecanlandı herkes. Slovakya atınca ama sonra Romanya tuhaf bir penaltıyla karşılık verdi. Ben itiraf edeyim, Romanya'yı tutuyor olmama rağmen Romanya'nın kazandığı penaltıdan rahatsızım Nebil.
Siz ne diyorsunuz Romanya'nın penaltısına? Ama şu görüntüyle değerlendirmek lazım. İlk VAR görüntüleri, yani VAR kararı açıklandıktan sonra 1-2 görüntü geldi. O da yetersizdi. Ama sonrasında, yani oyun aktıktan sonra bir açı daha gösterdiler. Asıl penaltı kararını nereden verdiklerini bize izah ettiler.
Ama donuk kareydi. Donuk kareydi.
Ben ikna olmadım. Onu söyleyeyim.
Ben de olmadım.
Çünkü ben bu temas işlerinde, evet temaslar oluyor ama bu temas oyuncunun hareketini ne kadar kısıtlıyor, ne kadar engelliyor, ne kadar bozuyor ona bakılması gerektiğini düşünüyorum. Hacı derken de bir garip oldu. Hacı. <laughs>
Hacı.
Hacı. Hacı. <laughs> Ercan abinin kulakları çınlasın. Hacı, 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 Hacı.
Aynı anda yapmamızla büyük bomba. İnşallah izletmezler. Küser sonra.
<laughs> Ne?
Küser bize vallahi Ercan abi.
Niye küsüyor?
Küser ya şimdi onu taklit ettik diye.
Hayır ya, onore ediyoruz, tam tersi Ercan abi. <laughs> Neyse Hacı, yani o sağ ayağına hafif bir darbe geliyor, sol ayağına. Sağ mıydı sol muydu? Sağ galiba. Ama devam ediyor abi hareketine. Ben öyle penaltıları sevmiyorum ya.
Bence bir klik var, Slovakya'nın gruptan çıkmasını istemiyor UEFA'nın içinde falan.
<laughs> Slovakya düşmanları.
Evet, bunun hazırlığını günlerdir algı yönetimiyle Twitter'da yapıyordu Romanya falan.
Tabii algı yönetimi. Bravo, bravo.
Yani ya bizi, yani şimdi Türk futbol programlarında bu dile, bu terminolojiye çok alışmış durumda herkes. Ama hani şaka bir yana Romanya'yı tutuyor olmama rağmen hakikaten bence ağır bir karardı, penaltı kararı.
Bak.
Slovakya o penaltıdan sonra biraz demoralize oldu. Diğer tarafta Ukrayna boş değil. Belçika mutlak kazanır diyemem. Bilmiyorum, sen ne düşünürsün?
Pardon, ben burada Uğur'la ilgili yorumlara takıldım. Uğur nerede diyor. İlk yarı gol olunca Uğur gelememiş diyor Han. Bir de şey yazıyorlar çok. Geçen sizin yayında izledim.
Uğur abi geç kalmadığına göre bu bant yayındır mı? Öyle bir yorum vardı çok.
O Uğur'un
Uğur abi geç kaldı herhalde diyor Mehmet Ankılıç. Yok yok, rica etti benden. Bir halletmesi gereken ufak bir şey vardı. Bebişinin yanına gitmesi lazımdı. Hiçbir şey yok ama sağlık mağlık değil. Halletmesi gereken bir şey vardı. Ben çıkarım tabii. Ne demek Uğur'cum dedim.
şu an bizimle birlikte olan 1700 kişiye sesleniyorum. Milli maç sırasında ikinci ekranınıza talibiz. Ben, Uğur Karakullukçu ve Ceyhun Yılmaz milli maçı izleyeceğiz. Gelin beraber izleyelim. Maç başladığında saat 22'de Uğur Karakullukçu özleminizi orada dindireceksiniz. Hayranlarına söyleyelim. Ama biz devre arasını şimdi Nebil Evren'le yapıyoruz. Nebil, Belçika kesin kazanır diyemem dedim.
Sen ne sordun bana pardon?
Tam bir soru değil.
Siz zaten iddiaya girdiniz Uğur'la.
Evet.
Dönerine mi?
Dönerine.
Ben katılmak isterim.
Katılmak ister misin?
Belçika kazanır.
Ne yönde? Beraberliği mi alacaksın?
<laughs> Ben de beraberliği alacağım.
Olabilir aslında. Bence tamam, senin de o 3 ihtimalle sonuçta maç.
<laughs> Tamam.
Beraberlik senin.
Beraberliği de ben aldım.
Ukrayna benim ki kazanacağıma şüphem yok. Belçika'da Uğur'un olsun.
Abi
Kaybedenler kazanana ısmarlasın.
şimdi ikinci yarısı aynen kaybedenler kazananı ısmarlasın. Ya, ha, evet.
Hem hafiflemiş oldu yükü kaybedenin.
Evet, ben yiyeceğim için vallahi siz onu aranızda bölüşürsünüz.
Hı hı.
Şimdi abi şöyle bir durum var. Gruptaki durum şu. Şu anda Ukrayna eleniyor. Yani 4 takım 2 maç, gole en çok ihtiyacı olan, net bir şekilde ihtiyacı olan takım Ukrayna. Çünkü bu maçlar böyle 1-1 0-0 bittiği an ilk 3 takım devam ediyor.
Hı hı.
4. gidiyor. O yüzden Ukrayna'nın ikinci yarıda risk alması muhtemel ki almak zorunda. Başka yolu yok. İşte o risk aldığı bölümlerde Belçika bence kontralarla gol ve goller bulacaktır diye tahmin ediyorum.
Olabilir. Hani Belçika zaten maçın favorisi durumunda. İşte istatistikler de ekranda.
Ne oldu şimdi? Favori mi oldu Belçika?
Yani ama bakar mısın?
Ha.
Peki bir şey söyleyeyim. İsabetli şut.
Tamam.
Şutlara bakar mısın? Gol beklentisinde tamam Belçika önde.
Abi evet, burada gol beklentisine bakmak daha değerli. Çünkü abuk subuk şutlar da şut hanesine yazılıyor ama ne kadar gole yakın şutlar attığın ve pozisyonlara girdiğin daha önemli. Mesela böyle bakarsan Ukrayna'nın şut başına XG'si 27 bölü 3 0.27 bölü 7 pardon. 27 bölü 7 4 kere 7 0.04 gibi bir şey oluyor. Ama Belçika 4 şut atmış 0.46 0.10 gibi bir şey oluyor Belçika'nın da şut başına XG'si.
Hı hı. Hı hı.
Neyse fazla kafaları karıştırmayalım.
XG araba modeli gibi oldu be. Yeni çıkan elektrikli araba XG.
XG. <laughs> Benim arabam gibi oldu biraz.
Çok yakında.
Sonu değişince G yerine başka bir şey koyunca oluyor.
Hadi şimdi söylerdim ama reklama girer.
Neyse yok yok. Olmaz olmaz olmaz.
Bu arada çok hoş bir soru Ömer Yeşilırmak'tan. Neden maç sırasında yayın yapıyorsunuz? Neden yapıyoruz? Bakın şu anda Nebil önünde kaç ekran var?
İki ekran var.
İki ekran var. Karşında kaç ekran var?
O iki de orada 4.
4 ekran var. Hadi sen yayın yapıyorsun.
Evet.
Peki evde ben tek başıma maç izlerken niye senin gibiyim? Çünkü maçın heyecanını yaşarken bir yandan istatistiklere bakıyorum. Bir yandan sosyal medyada, Twitter'da kim ne paylaşıyor ona bakıyorum. Instagram'da neler var ona göz atıyorum. Arkadaşlarımla WhatsApp'tan mesajlaşıyorum maça dair. Bir yandan işte eğer kupon yaptıysam kupon nasıl gidiyor ona bak.
Ya,
Yani second screen kavramı, ikinci ekran ki şu anda third screen var Nebil'de. Bir maç sırasında hele yeni kuşak sizler, siz gençler, güzel arkadaşlarımız iki ekranla takip ediyorsunuz. Biz ikinci ekranınıza talibiz. Zaten maçı izlediğinizi biliyoruz. Biz de maçı izliyoruz. Maçı izlerken ama rahat durmuyoruz. Konuşuyoruz, paylaşıyoruz, iddialaşıyoruz. İşte o heyecanı, aynen işte o heyecanı bizimle birlikte yaşamak için sizleri birlikte maç izlemeye davet ediyoruz.
seviniyorsunuz, üzülüyorsunuz. Hani milli takım.
Yani aslında öyle atla deve bir şey değil. Maçı izleyin tabii ki ama bir gözünüz de bizde olsun istiyoruz. Çünkü hem sosyal medyadaki gelişmelerden hatta maçın istatistiklerinden biz sizi gerektiğinde haberdar ederiz. Ve ayrıca türlü türlü şakalar, eğlenceler, üzüleceksek de beraber üzülelim.
Şimdi bunun örneklerini NTV Spor'da yapmıştık.
Tabii ki.
A Spor'da aynen.
Aynı isimle NTV Spor'da Dakika Skor, A Spor'da Scoreboard.
Ondan sonra. Şimdi belki YouTube izleyicileri için şu anda yeni, bazen yeniliklere karşı çünkü insanlar çok bilmediği, yapmadığı, deneyimlemediği bir şeye doğal olarak ön yargıyla yaklaşıyor olabilirler.
Hı hı.
Bu arada herkes sevecek, beğenecek, benimseyecek diye de bir şey yok. Ya bir deneyin bakalım. Belki hoşunuza gider. Sezonda da yani Süper Lig maçları olduğu zaman da sezonda da bunu bu formatı sürdüreceğiz. Bu bir ne diyelim ilk alışkanlık dönemi süreci olsun.
Aynen, aynen. Yani olayı birlikte maç izleyelim şeklinde özetliyoruz. Bu projenin kod adı da maç izleyen adamlar. Aslında her şeyin çıkış noktası Ekşi Sözlük'teki bir entry'den kaynaklandı. Ekşi Sözlük'te <laughs> annesi çocuğa şöyle bir şey yapıyor. Çocuk da bunu anlatıyor anısını. Annesi geliyor, ne yapıyorsun oğlum diyor. Televizyon izliyorum diyor. Ne izliyorsun sen diyor.
Hı.
Anne diyor maç izleyen adamlar var, onları izliyorum diyor. İşte yayıncı kuruluş abonesi değil belli ki delikanlı.
Evet.
İşte NTV Spor veya A Spor'da Dakika Skor izliyor veya TRT Spor'da.
Evet.
Maç izleyen adamları izleyen adam olarak bir entry yapıyor. Onun sonrasında çok makara döndü tabii biz televizyoncular arasında ama böyle bir gerçek de var. Şu anda maçları hepimiz birden fazla sayıda ekranla takip ediyoruz.
Bakın şu anda kanepede 3 tane ekran var. Karşımızda 2 tane ekran var. 2 maç var. Yani artık bu duruma hepimiz alışmış haldeyiz. Arkadaşlarınızla WhatsApp'ta mesajlaşır gibi bize de canlı sohbette mesajlarınızı atabilirsiniz. Nebil, 4 takım var.
Evet.
4'ü de birbirinden cengaverden. <laughs> 4'ünün de birinci olma, 4'ünün de sonuncu olma durumu var.
Evet.
Benim tahminim şu.
Söyle. Heh.
Ukrayna 1.
Tabii Belçika'yı yenecek ya.
Ukrayna 1. Yok yok, bunun ondan bağımsız hissiyatım.
Yo tamam, başka türlü olamaz ki ama.
Slovakya 2, Romanya 3, Belçika 4 bitirir bu grubu diye düşünüyorum.
Slovakya 2, Romanya 3, Belçika 4.
Pardon, Romanya 2, Slovakya 3.
Dur. Evet, orada yani ancak olmaz o.
Pardon, averajla ilgili.
O mümkün değil. Aynen. Bence Ukrayna elenecek, Belçika lider olacak. Romanya, Slovakya arasındaki şeyden çok emin olamadım ya. Böyle berabere bitebilir ama öbür taraf Belçika kazanır gibi geliyor bana.
Berabere biter ya orası, sanki berabere biter. Evet, artık maçların başlamasına çok az bir süre kaldı. Bu karşılaşmanın sonrasında hem E grubunda durum netleşmiş olacak hem de artık milli takımımıza sayılı anlar kalmış olacak. Eurogol devre arası bitiyor ama maç sonrasında kontratak var. Kontratakta Nebil Evren bu kez karşınızda bu maçın sonrasında bitmeden.
Maç sonrası değil, 8.30'da işte tam bitmeden bu maç 20.30'da başlıyoruz Nihat Kahveci ile maç önü yayınla, milli maçın önü yayınla. Sonrasında da sahneyi size devrediyoruz maç sırasında.
Hep beraber maç izliyoruz.
Evet.
Gelirseniz Ceyhun Yılmaz ve Uğur Karakullukçu ile birlikte sizleri de bekleriz efendim. İyi seyirler.
Bit Hero Kripto.
BitHero Eurogol'ü sundu.